Diyet kek malzemeler: 1,5 su bardağı kepekli un, 1 çay bardağı toz stevia veya başka bir doğal tatlandırıcı, 3 adet yumurta, 1,2 su bardağı sıvı yağ, zeytinyağı veya Hindistan cevizi yağı, 1,2 su bardağı az yağlı süt veya badem sütü, 1 yemek kaşığı vanilya özütü, 1 yemek kaşığı kabartma tozu, 1-2 çay kaşığı tuz, 1-4 su bardağı doğranmış ceviz veya fındık isteğe bağlı. 1-4 su bardağı rendelenmiş havuç isteğe bağlı. Yapılışı: Fırını 180 dereceye ayarlayın ve kek kalıbını hafifçe yağlayın veya pişirme kağıdı ile kaplayın. Yumurtaları bir kasede çırpın ve üzerine sıvı yağ, süt ve vanilya özütünü ekleyin, iyice karıştırın. Başka bir kasede kepekli un, toz stevia, kabartma tozu ve tuzu karıştırın. Kuru karışımı yumurtalı karışıma ekleyin ve pürüzsüz bir hamur elde edene kadar karıştırın. İsteğe bağlı olarak ceviz veya fındık ile rendelenmiş havucu hamura ekleyin ve hafifçe karıştırın. Hazırladığınız hamuru yağlanmış veya kaplanmış kek kalıbına dökün. Önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 25-30 dakika pişirin. Kekin üzeri altın rengini alana ve bir kürdan temiz çıkana kadar pişirin. Fırından çıkarın ve ılımaya bırakın. Ardından dilimleyip servis yapın. Bu diyabetik kek tarifi düşük kalorili ve daha sağlıklı malzemelerle hazırlanmış bir alternatif sunar. Ancak herhangi bir diyabetik diyet için önerilen malzemelere göre uygunluğunu doğrulamak önemlidir. Ayrıca kişisel tercihlerinize göre tarifi uyarlayabilir ve çeşitli meyveler veya çikolata parçacıkları gibi ek malzemeler ekleyebilirsiniz.